Biz tabii Kulu'da diğer kooperatiflere nazaran biz harfiyat işi yapıyoruz.
Özelliğimiz.
Evet, özelliğimiz bu. Bu özellikten dolayı tabii Kulu'da çalışıyoruz ama ne kadar olursa da Türkiye genelinde büyük firmalara çalıştığımız çok oldu. Tonajla ilgili kesin ve kesin yükleyici firma emir verecek, diyecek ki ruhsat tonajı neyse onu atacaksın. Eğer atılmasa çok ağır yatırımlar yapılacaktır. Yani cezalar yazılacaktır.
Cezalar
Onun için biz bunu çok istiyoruz. Hem yollarımız bozulmasın, hem bizim araçlar rahat gitsin gelsin, işte lastiklerimiz aşınmasın.
Doğru.
Kesin ve kesin ton kilometre olursa.